Hepinize merhaba, M iki B Family, ben Muhammed.
Ben de Musa, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün efsane bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün M C Yaralı Parmak'la beraber yasaklanan oyuncaklar videosu çekiyoruz.
Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyoruz. O yüzden bu seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Aynen öyle, bu içeriğin sahibi bizleriz, kimse bunu unutmasın.
Bu
<laughs> Herkes yerini bilsin oğlum.
bir şey soracağım.
Ha, bir sor bakayım.
Güzel bir yere değindin.
Evet.
Bizi kopyalayan kanallar hakkında ne düşünüyorsun? Çok merak ediyorum.
Hocam vallahi sayamıyorum ki.
Hadi bakayım neler oluyor ya?
<laughs> Bugün bir o kadar masum gözüken ama çok tehlikeli oyuncaklara bakacağız. O tehlikeli oyuncaklar bu kutunun içinde. Birbirinden masum olmayan oyuncaklar var. Lafı fazla uzatmadan. Biliyorsunuz ki aramızda like'ın lafı olmaz.
Evet.
Olmaz. Yıllardır beraberiz. Aşağıdan inceden bir tane like'ınızı alırım. Eğer ki bu videoya yirmi bin like gelirse bu serinin devamı gelir. Sevdiğinizi görmüş oluruz, anlamış oluruz. Anlarsın ya. O halde lafı fazla uzatmadan like de attığınıza göre oyuncakları incelemeye geçelim. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Hop.
Hop gel. Bakalım ilk oyuncağımız neymiş? Oo, küçüklüğümün efsane su balonu oyuncaklarından.
Evet, flüt köpük. Ulan ya, ben bunu neyle yapardım biliyor musun? Böyle elimi deterjanlardım. Ben ya.
Ulan garibanlık be.
Harbiden ya. Ulan lor peyniri mi be?
Arkadaşlarımızın var. Lor peyniri derken
<laughs> Her fakirlik mi dedin ya. Ulan lor peyniri mi be?
fakirliğin dibini yaşamış bu çocuk.
<laughs> Lor peyniri gö gögermiş peynir mi be?
Lor peyniri. Şimdi bunu bir açalım, ben bunu hemen açmak istiyorum. Ben sevdiğim oyuncaklardan birisi.
Çökelek mi be?
Hocam ne yapıyorsun? Tamam yeter bu kadar fakir edebiyatı yaptığım yeter.
Hocam soğuk tuvalette tuvaletini yapmak mı be?
Abarttı sanki bir tık.
Öyle deme. Ben bir ara bizim tuvalet o kadar soğuk değil. <laughs> Soğuktan tuvaletimi yapamıyordum.
Bu çocuk niye özel hayatını bize anlatıyor ki? Şu utanıyorum ben, Allah çarpsın. Şimdi bak bunu alıyor, tamam, bu kap var, içine bir kap çıktı. Bu kabın içine bunu köpüğü boşaltıyorum.
<laughs> Susamıştım.
İşte tam da bu yüzden yasaklandı biliyor musun?
<laughs> Harbi mi?
Bu oyuncağın iki yasaklama nedeni var musun?
Harbi mi?
Bunun ilk yasaklama nedenini Musa size canlı olarak espri diliyle yaptı. Bazı çocuklar bunun içindeki o sıvıyı su sanıp veya şekerli bir şey sanıp, güzel bir şey sanıp içebiliyormuş. Bunlarla güzelce oynadıktan sonra ikinci yasaklama nedenini anlatacağım size.
Harbi mi? Aa ya.
Vay.
Hocam klip gelmez mi be?
Hadi bir klip çekelim. Şan, şöhret, para sana göre değil.
Öyle değil.
Diğer yasaklama nedeni de şu şekilde. Bunu böyle içine boşaltıyoruz, tamam mı? Bunu böyle batırıyoruz. Bunu üflüyoruz.
Üfle.
Gördün mü? Bak.
Oha.
Çok eğleniyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben çok güzel şekilde böyle usturuplu, tam bir kullanılacak şekilde kullandım. Ne yapıyorum?
<laughs> Ya yeseydim.
<laughs> Bu ekipmanı bazı çocuklar benim gibi kullanmıyormuş. Yani şu şekilde kullanmıyormuş. Üfleyerek kullanmıyormuş. Bizzat bunu böyle buraya koyup, tamam mı?
Evet.
Bir beni dinle bak. Nereye yasaklandığını anlatıyorum sana.
Tamam tamam.
Sana nereye yasaklandığını anlatıyorum. Beni dinle.
Tamam tamam.
Şimdi sence iki yasaklama nedenini sana anlattım. Sence mantıklı nedenden dolayı mı yasaklanmış?
Birazcık mantıklı, birazcık mantıksız.
Bence bu çocukların bunu içme ihtimali var ya. Belki tatlı bir şey sanıp içebilir. Bu, bunu kullan, kullanma amacı şöyle üfleyeceğim. Niye içine çekiyorsun ki he?
Ay be evladım, niye içeri çekiyorsun böyle diye.
Hiç.
Siz bu oyuncakları böyle kullandığınız için bazı ülkelerde yasaklanmış. Bu oyuncakları lütfen güzel kullanın. Bak bunlar bizim çocukluğumuzun oyuncakları, çocukluğumuzun. Bu oyuncağın da neden size yasaklandığını anlattık. Bir diğer oyuncağa geçelim, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hop geç.
Hop geç.
Geldik bir diğer oyuncağımıza. Bakalım bunda ne varmış? Dürbün.
Oyuncak dürbün çıktı. Dürbün ne alaka?
Şimdi sen bir bunu bir test et, bir bak bakayım.
Bir, bir şey diyeceğim. Şu, şuraya bir elini bir koysana bakayım ne kadar yakınlaştırıyor. Normal bakayım. Hocam.
Bir şey yapma.
Abi dur, bizim gözümüzden de baksınlar gel.
<laughs> Ben bunu küçüklüğümde alırken kendim bir anda böyle dağcı zannettim, kampçı zannettim. iki kilometre uzakta arkadaşımı görüyordum.
Ha.
Böyle bunu alıyordum böyle.
Ee.
Bakıyordum. Tamam benim arkadaşım diye bir yana doğru koşuyordum küçükken.
Bak hocam bir şey diyeyim mi? Bizde de bir tane boru vardı böyle beyaz pimapen boruları.
Ha.
Onunla bakardım. Yokluk be.
<laughs> Bu oyuncağın yasaklama nedeni şundan dolayı bu çocukların... Ne oldu? Sen bir anda aydınlanıyorsun. Ne oluyor sana ya?
Bir şey diyeceğim. Bununla var ya şey mesela yanındaki mesela sınav kağıdında mesela kopya çekmek için mesela.
Aydınlanıyor. Öyle bir şey söylüyor ki bak, yemin laf sokmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ama öyle ama öyle.
Güzelce bunu test ettik. Bunu hemen size yasaklama nedenini söyleyeceğim. Bunun içinde görmüş olduğum merceklerin bazıları çok kalitesiz olduğundan dolayı çocukların gözlerini bozabiliyormuş. Mantıklı, bence mantıklı.
Mantıklı ma
Düşünsene, çocuk sürekli şöyle dolaşıyor bak.
mantıklı.
Böyle dolaşıyor çocuk sürekli.
Doğru. Bir insanları da dikizleyebilirsin böyle belki plajda falan özellikle.
Ya terbiyesizlik değil mi?
Ha mesela ya. Aa, mesela.
Ya bak işte bak bak profesör olduğunu nasıl gösteriyor.
Alakası yok hocam.
Biz hep bu kullanılan yerden baktık. Bir de diğer tarafından tersinden baksana, daha uzağa gösteriyor.
Hocam sen hep olayların tersinden bakıyorsun.
Oğlum senin kafan küçücük gözüküyor lan.
<laughs> Bakayım, bakayım, bakayım. Ana harbiden lan çok küçük gözüküyor. Bakayım, bakayım çok küçük gözüküyor.
Ben şu YouTube tarihinde şu şahıs tarafından hayatımın en kötü şakasını yedim ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Yemin ediyorum başka hiçbir şey demiyorum. Evet, bu oyuncağın da size saklama nedenini anlattık. Bir diğer oyuncağa geçelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım geç.
Geç.
Aç bakayım.
Bakalım ne varmış. Bu ne lan?
Ne lan bu? Bunu ben sanki biliyorum.
Sapa. Sapana benziyor biraz ama.
Küçükken oynamıştım.
Kaç yaşındasın acaba?
Ha sanki.
elli yaşında var mısın?
Bak.
Aa tamam, ben bunu biliyorum.
Bunu alıp havaya fırlatıyorsun.
Şu kanatlarını şöyle büküyorsun. Şunu da şöyle büküyorsun. Şu ortasında tutamacı var, tamam mı? Bunu böyle açıyoruz. Bunu da galiba buraya takıyorsun. Şuradan tuttuktan sonra tamam bak şöyle tutuyorsun, tamam mı?
At bakayım böyle.
Pardon olmadı. <laughs> Evet, olabilir olabilir.
Evet olabilir böyle şeyler. Olur olur olur. Böyle fırlatıyorsunuz ama sert bir şekilde gidiyor.
Geri geldi. Geri gel. Şimdi bunun yasaklama nedeni şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bu ucu böyle sert bir madde. Bazı çocuklar bunu alıyor şaka niyetine, tamam böyle şaka niyetine arkadaşın gözüne bak, şaka niyetine alıp bunu bir fırlatıyor arkadaşın gözüne.
At bakayım.
Çocuğun gözü Allah korusun kör oluyor.
Allah
Hatta bunu size bizzat böyle uygulama olarak gösterelim. Kağıt parçasının deldiğini görün. Bir göze nasıl zarar verir? Göz kağıttan daha hassas. Fırlat.
Oha.
Oha! Oğlum bu gözü kör eder ha. Bundan dolayı bazı ülkelerde yasaklanmış.
Kesinlikle böyle oyuncakları alıp da tehlikeli bir şekilde kullanmayın.
Evet, amacı dışında kullanmayın. Bu oyuncağın asıl amacı böyle yukarı fırlatıyorsun, böyle fırfır dönüyor, böyle aşağı doğru geliyor.
Evet. Sonra düşüyor.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yoklama alıyorum, gelin bakayım buraya. Şimdi ilk önce kanala abone oldunuz mu? Abone olduysanız eğer tik atıyorum buraya.
Evet.
Abone olun da. Bu videoya like atıldı mı?
Atıldı.
Atıldı. Şu an atıldı like.
Evet.
Yorum yapıldı mı?
Hop. Instagram'dan takip edilmiş. Şu aşağıdan çıkan Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Instagram'dan da takip edildiğine göre tikimi attım, yoklamamı aldım, bitti.
Dikkat. Evet. Bunları yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hadi gel.
Hadi bak.
Geldik bir diğer yasaklanan oyuncağımıza. Açtım. O oyuncağımızın ismi Aquabits.
Aquabix Mini Gofret Firm Mini Furby Firm.
Hiç hayatımda böyle bir oyuncak gördün mü?
Görmedim.
Ben de hiç görmedim. Şimdi birlikte inceleyeceğiz ve neden yasaklandığını size anlatacağım. Dikkatli aç, içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir tane ne çıktı? Şırınga gibi bir şey çıktı. Bir de boncuk.
Böyle boncuklar çıktı. Şu şekilde boncuklar çıktı.
Bir de bu çıktı. Aç bakayım. Hı.
Şöyle de bir bir şey çıktı. Bu galiba boncukları boşluğun içine dolduracağız.
Evet. Ben daha önce harbiden böyle bir oyuncak görmedim.
Şimdi kullanma kılavuzunda şöyle bir şey yazıyor. Su gerekiyor. Şu şırıngayla su alacağız. Ondan sonra boncukları içinden çıkan şu ekipmanın üstüne diziyoruz. O boncukların üstüne su damlatıyoruz. Birbirine yapışıyorlarmış. Yani istediğin şekli çıkartabiliyor musun? Bak hatta şöyle bir şey yapalım.
Bu arada anlamış gibi yapıyorum, anlamadım.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Şaka şaka.
Şunu alıyoruz, tamam mı? Şöyle. Şimdi ben bunun içine su doldurup gelene kadar sen kafana göre boncukları diz.
Bunları mı?
İstediğin ister buradan diz, ister buradan diz. Üstüne diz.
Dolduracağız yani bunun için.
Ha, şekil yap ya, böyle ne bileyim gülen surat yaparsın, at yaparsın, böcek yaparsın, kelebek yaparsın.
Tamam.
Ama senin o kadar yetenekli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden random bir şey at.
Senin resmini çizeceğim lan. Bak çok ciddiyim. Nasıl çalışmam?
Şimdi bir dakika, ne yapıyorsun?
Seni çiziyorum.
Ay, bir dakika ben şunu yapılışını bakayım ya. İlk defa hayatımda böyle bir oyuncak görüyorum. Bunları yurt dışından getirttiğimiz için, çoğu ülkelerde yasaklı, yasaklı olmayan ülkelerden getirttiğimiz için İngilizce kullanma kılavuzu var, o yüzden tam anlayamıyorum ne olduğunu.
E benim İngilizcem çok iyi. Aquabix Mini Gofret Firm Mini Furby Firm.
Üst bak, üstünü full suyla kaplamayacakmışız. Pıt pıt su damlatacakmışız.
Fark ettin mi buradaki detayı? Neye benziyor?
Neye benziyor? Ben bir şeye benzetemedim.
Biraz daha detaylı bak.
Neye benziyor? Neye, neye benziyor?
<laughs>
Yuvarlak mı? Yuvarlak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yuvarlak derken neyi kastettin sen?
Hocam yuvarlak da bir şekildir. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Temsili olarak tam yetenekli olamasak da güzel bir şekilde boncukları dizdik, tamam mı?
Tamam.
Bunların aralarına pıt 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 su damlatacağız. Şimdi ben suyu böyle alıyorum, tamam mı? Bak böyle aldık.
Bakayım.
Aralara damlatıyoruz. Bak şöyle. Şöyle aralara damlatıyormuşuz. Şimdi bunları damlattıktan sonra kurumayı bırakıyoruz. Kuruduktan sonra bu görmüş olduğum bütün şekiller birbirine yapışıyor ve öyle kalıp haline çıkıyor.
Yani ne çizersek o şekli veriyor bize.
Aynen öyle.
Çok acayip bir şey ya.
Kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra size göstereceğim. Bir dakika bekledikten sonra kalıbımız hazır bir hale geldi. Bak şimdi alıyorum üstünden. Kalıp haline çıkacak iyice.
Bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi Musa'nın yaptığı şekil. Musa'nın yapmış olduğu şekil bu şekilde birbirine yapıştı.
Yeter artık.
Bunu yaparak ne düşündün mesela? Kimi düşündün? Ne yaptın?
Vallahi hiçbir şey düşünmedim biliyor musun? Demek ki boş.
Bunun yasaklama nedenine gelecek olursak. Şimdi bazı küçük çocuklar bu boncukları yutabiliyormuş. Ve bu görmüş olduğunuz boncuklar yutan çocukların midesinde birleşerek, bütünleşerek çocukların midesine zarar veriyormuş. O yüzden bazı ülkelerde çok sakıncalı görülerek yasaklanmış.
<laughs> Silikon gibi kokuyor.
Bence yasaklamakta haklı bir oyuncak ya.
Evet. Bir tane daha çekici çizeceğim.
Bir şekilde daha çizelim mi? Tamam hadi çizelim. Çiz, çiz diyorlar hadi.
Tamam hadi hadi gösterelim.
Bak bak bak. Elim ıslak olduğu için elime yapıştı bak.
Yani verebilir.
Düşmüyor. Oo bir dakika. Bir yasaklama nedenini daha buldum. Şimdi elim hafiften ıslak diye elime yapıştı ya. Ağzımızın içi de ıslak. Bu ağza gitti anda boğaza yapışır. Direkt burada durur.
Doğru diyor.
O yüzden bu oyuncaklar anne babanın gözetiminde oynanabilecek oyuncaklar. Öyle tek başınıza çocuğunuza vermeyin bunu. Şöyle bir test yapalım. Bütün boncukları buranın üstüne yığ. Ben su damlatayım. Düşünelim ki bir çocuk bunların hepsini yuttuğunda midesinde nasıl bir bütünleşme yaşıyor. Öyle bir test yapalım.
Tamam deneyelim.
Bu paketteki bütün boncukların hepsini üst üste yığdık. Şöyle alıp suyla ıslatacağım.
Hocam peki bir şey soracağım. Bu oyuncaklarla oynamak yerine neden duygularımla oynuyorum?
Bunu yanlış kişiye söylüyorsun. <laughs> Sen biraz daha sularsan buradan yeni bir oyuncak türeyecek böyle.
Harbiden ha.
Ee, hocam altmış saniye bence boş beklemeyelim ya. Ne düşünüyorsun hocam? Ne düşünüyorsun? Abone olmayanlar hakkında, bizi Instagram'dan takip etmeyenler hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten üzüyorlar beni.
Evet, şimdi altmış saniye süremiz doldu. Gel çıkartalım bakalım hepsi çıkacak mı? Vallahi oha. Hepsi birbirine yapışmış. Şuraya bak.
Yani mideye de gitse böyle yapışacak hepsi birbirine.
Böyle bak. Bunu bir çocuk yutsa böyle midesine yapışacak hepsi.
Ve bir şey sana söyleyeyim mi?
Bu şekilde.
Eriyor da. Eridiği için yapışıyor.
Evet, evet, evet bir de eriyor. Eridiği için yapışıyor. Evet. Bu oyuncağın da yasaklama nedenini öğrendiğimize göre bir diğer oyuncağa geçelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hop, geç.
Hop geç. Bir diğer oyuncağımız. Aç bakayım.
Açıyorum.
Aç.
Saçma bir yükselme oldu değil mi?
<laughs> Aç bakayım.
Hop açalım. At bunu. Bakalım ne var içinde.
Ne çıktı?
Oo, zamanın popüler stres oyuncakları. Birisiyle böyle sıkarak oynuyorsun, tamam mı? Birisi de slime. Bu slime'ı alıyor, böyle elin içinde mıncıklıyor.
Eskiden eski YouTube'da mesela slime videosu çekiyordun, on milyon izleniyordun hocam.
He ya, ne dönemlerde be.
<laughs>
Önceden slime'le böyle oynuyordun. Şöyle şöyle oynuyordun, on milyon. Şimdi ne yapman lazım?
Şimdi hocam bütün prodüksiyon çılgın içerikleri çek.
Yine yok.
Yine yok.
Çoğunuz bu stres atma oyuncaklarını zaten biliyordur.
Evet.
Şimdi bunların neden yasaklandığını size anlatacağım.
Neymiş?
Bu görmüş olduğunuz slime'ların bazıları merdiven altı üretim oluyor. Bundan dolayı da bununla oynayan insanların ellerinde egzama oluşabiliyor. Tabii egzama da çok sıkıntılı bir hastalık var.
Hadi.
Hatta sen o hastalığı yaşadın.
Evet, benim elimde egzama çıkmıştı.
Nasıl, bize ufak bir tarif etsene bilmeyenler için. Sen bunu yaşadın.
Arkadaşlar ben bunun videosunu çektim, tamam mı? Elimde egzama vardı. Yani böyle egzama dediğin şey kurutuyor, anladın mı elini? Mümkün olduğunca böyle sağlıksal şeyleri benden değil de doktorlardan dinlemenizi daha tercih ediyorum.
Bir dakika, ben buna dokundum da ya bu beni egzama ederse?
<laughs> Hayır hayır. Bu ne biliyor musun? Bu sürekli alıp gün içinde oynuyorlar ya. O yüzden.
Oğlum dokunma belki. Oğlum dokunma bak, çok sıkıntılı bak.
Bak böyle, böyle merdiven altı üretimler ama. Onu bahsediyoruz.
Bilmiyorum, bu merdiven altı üretim bilmiyorum, yurt dışından geldi Musa'cığım.
Hocam bu merdiven üstü üretilmiş gibi.
Ya bu çocuk niye böyle soğuk espriler yapıyor?
Hocam bak bak biz şimdi burada slime sıkıyoruz ya, kimse bizim canımızı sıkmasın, canımızı sıkanın can...
Geldik ikinci stres oyuncağımızın neden yasaklandığına. Görmüş olduğunuz gibi bu stres oyuncağını böyle sıktığımızda böyle küçük küçük baloncuklar dışarı çıkıyor. Bazı çocuklar bunu sıkıp ısırıyormuş. Ve bu stres oyuncağının çok ince bir dokusu olduğu için ağzı hemen patlıyor.
Hayda.
O su, su maymuncuğu, bütün içindeki kimyasallar ağzına giriyor, yutma ihtimali de olabiliyor.
Oy. Evet.
Hatta gelin isterseniz içini bir açalım, içindeki su maymuncuklarına bakalım. Şu görmüş olduğunuz, abi bu içindeki şeyi çocuklar ısırabiliyor. Bak çok ince bir dokusu var ha. Çocuk bunu ısırıyor diyelim, tamam mı böyle? Bu böyle patlıyor, bak patladı. Çocuklar ısırdıktan sonra bu stres oyuncağının içindeki şu su, su maymuncuklarını yutma ihtimalleri olabiliyor. Yuttuktan sonra da artık midesinde var ya, üf neler neler oluyor ya. Hastaneye mi kaldırıyorlar, ateşlenme mi oluyor, mide bulantısı mı oluyor? Bütün hastalıkları geçiriyor. O yüzden bazı ülkelerde bundan dolayı yasaklanmış.
Ve su maymuncukları ürüyor.
Hı. İkisinden hangisi en çok favori?
Su maymuncuğu olan oyuncak.
O mu daha çok stres attırıyor?
O daha çok iyi.
Bununla kendini pide ustası gibi hissediyor.
Harbiden aç bir bakayım bir de.
Böyle pide açık, buna pide açacaksın.
Aç.
Hocam piden bol kıymalı mı olsun ha?
Bol kıymalı hocam. Hocam döndür. Döndür biliyor. Hocam pide böyle mi açılıyor?
Bir şey diyeyim mi bak şu bölümde, bak bu oyuncak bölümünde çok böyle rahatladım biliyor musun?
<laughs> Aa, çok rahatladım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yasaklanmaya değer.
Bence değer ya.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Ya bu çok böyle şey bir farklı bir oyuncak. Hocam ben bunu oynamayayım ya.
Bu stres oyuncaklarımızın da yasaklanma nedenini öğrendiğimize göre bir diğer oyuncaklara geçelim ha. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hop geç.
Hop geç.
Bu arada bizim daha önce kullandığımız oyuncaklar vardı. Onları bulup getiremedim bu videoya. Ama size ufak bahsetmek istiyorum. Daha önce bir videoda Hacı Yatmaz diye bir oyuncağı incelemiştik.
Evet.
Hatta o videomuzun ismi TikTok'tan görüp satın aldığımız ürünlerdi. Bizim TikTok'ta görüp satın aldığımız ürünler videosunda incelediğimiz Hacı Yatmaz bazı ülkelerde yasaklanması nedeni de şundan dolayı çocukları şiddete teşvik ediyormuş. Çocuklar onu böyle tokat atarak düşürmeye, devirmeye çalışıyor. Yumruk atıyor, tokat atıyor. Bundan dolayı bazı ülkelerde yasaklanmış, hani şiddeti teşvik diye.
Ama bayağı biz bir stres atmıştık ama yasaklanmakta haklı.
Evet, bence bence çocukların değil de bizim gibi yetişkinler için yapılan bir oyuncak ya o.
Evet.
Çok ses atmış biliyor musun?
Ben de bayağı Hacı Yatmaz'ı bayağı dövmüştük ya.
Sen. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden masum ama çok tehlikeli oyuncaklar size gösterdik.
Evet.
Bazı oyuncaklar yasaklanmakta haklı, bazıları haksız ama bu videoda çoğu haklıydı.
Çok haklıydı.
Böyle birkaç tanesi haksız yere yasaklanmış.
Aynen öyle.
Evet.
Gerçekten de ben bu videolarda çok eğleniyorum. Hele ki özellikle bu seride çok eğleniyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir bu videomuz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sadece gün güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay. Yerden çıkan videoda gitmeyi unutmayın.
Aynen, iki tane efsane video bırak. Üç dört tane de bırakabiliriz. Hangisine gitmek istiyorsanız. Görüşmek üzere.
Hadi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it okay.